Çocuk mağaranın kapısına birkaç çilek koydu ve yakında saklandı. Tatlı kokusundan etkilenen köpek dışarı çıktı ve yavaşça bir çileği alıp yedi. Çocuk güldü. Köpeğin arkadaşı olacağını düşündü. Ancak köpek tamamen dışarı çıkmaya cesaret edemedi. Çocuk istemeyerek oradan uzaklaştı. Aniden aynı köpek onu gizlice takip etmeye başladı. Çocuk yürürken yola çilekler düşürdü. Ama köpek kurnazdı. Çocuğun ve kız kardeşinin otobüse bindiğini görünce o da sessizce otobüse atladı ve onları eve kadar takip etti. Evin kapısı kilitliydi ama köpek pes etmedi. Çöp kutusuna tırmandı ve pencereden içeri baktı. Kardeşler şaşırdı. Sonra sevinçle onu içeri aldılar. Köpek çok kirli ve kötü kokuyordu. Bu yüzden onu yıkadılar ve Benji adını verdiler. Ancak anneleri maddi zorluklar nedeniyle kesinlikle karşı çıktı. Çocuklar ne kadar yalvarsa da anne izin vermedi. Üzgün bir şekilde çocuk Benji'yi dışarı bıraktı. Ama köpek gitmeyi reddetti. Çok geçmeden kardeşler kötü adamlar tarafından kaçırıldı. Benji bunu gördü, hemen peşlerinden koştu ama araba uzaklaştı. Benji yiyecekle vahşi bir siyah bekçi köpeğini kandırarak onun yardımını aldı. Birlikte çocukların tutulduğu bir fabrikaya giden gizli bir yol buldular. Dışarıda bir saldırgan köpek bekliyordu. Benji köpeğin dikkatini dağıttı. Siyah köpek ise yolunu kapattı. Bu sırada Benji içeri girerek çocuklara ulaştı. Tam o sırada adamlar çocukları bir tekneye götürüyordu. Benji koşarak peşlerinden gitti. Polis ve anne de geldi. Hırsızlar teknenin ipini çözmeyi unutmuştu. İşte fırsat. Benji ipe atladı. Hırsız ona mızrakla saldırdı ama Benji geri çekilmedi. Cesur bir hamleyle hırsızı yere düşürdü. Bu kavgada Benji de yaralandı. Çocuklar dışarı koştu ve Benji'yi kucakladı. Anneleri geldi, gözleri pişmanlık ve sevgi doluydu. Bir süre sonra Benji gözlerini açtı. Herkesin yüzü tekrar neşeyle doldu. Sonunda anne kabul etti. O andan itibaren Benji ailenin bir parçası oldu. Gerçek bir koruyucu. Arkadaşlar, sizin de evinizde bir evcil hayvanınız varsa hangi hayvan olduğunu yorumlara yazın.